Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Minecraft'ta 11. bölümümüzdeyiz. Ben aslında neler yaptığımızı özetleyeyim. Çünkü ben video kaydı bırakmış az yaptıklarımızı söyleyeyim. Buraya böyle bir meşale. Bu herhalde attım ama bu videoyu bilmiyorum. Tam hatırlamıyorum. Buraya pazarlar yaptık işte. Buraya da benim pazarım. Sen de bir gider misin? Şimdi burada havuç ve patates tarlası yaptık. Sonra kuyu yaptık buraya. Yani öyle yaptık. Çok bir şey yapmadık aslında.
Belediye binası bir de.
Belediye binası yapmadık daha. Şu an yapılıyor.
Yaptık ya.
Yapılıyor şu an. Böyle gördüğünüz gibi.
Hala yapılıyor mu?
Hala yapılıyor oğlum. Belediye binası yapması zor biraz. İlk defa yapıyorum çünkü.
Ben bitirdi sanıyordum.
Çünkü ilk defa yaptığımız için arkadaşlar biraz kötü olabilir belediye binası ama. İnşallah sorun olmaz. Şöyle çıkıntılar yapacağım. Tamam. Buradan başlayalım böyle. Kuzen ben sana birazcık dediğim... Aa varmış bende, sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Ay ay.
Arkadaşlar şu an belediye binası biraz kötü ama ileride düzeltiriz. Değil mi kuzen? Kuzenimin kanalı bu arada açıklamada var. Ona abone olursunuz sevinirim. Bana da abone olursunuz sevinirim yine.
Arkadaşlar bir 20 abone olamadım ya. Vallahi bak.
Evet ya arkadaşlar. Kuzenim 2 gündür falan bekliyoruz, bakıyoruz. Hala aynı abone. Lütfen abone olursunuz seviniriz.
Arkadaşlar bu arada 10. bölümdeki şeyler yani barıştık yani.
Evet.
Bu arada 10. bölüm kavga ettiğimiz bölüm çok patlamış arkadaşlar.
Evet. 110 falan olmuş. 115.
Size sağ olun. 115 görüntülenme.
Teşekkür ederiz.
Evet.
Arkadaşlar bu Minecraft serisi harici bir tane daha Minecraft serimiz var değil mi kuzen?
Evet. Burada benim kanal arkadaşlar.
Evet, ben onun videolarını çekmiyorum pek. İkili birden video çekilmiyor da o yüzden.
Çekiliyordu arkadaşlar. Çok güzel olmuyor.
Aynen. Yani mesela tam konuşmanın ortasında ben giriyorum. Başlangıca falan olmuyor. Kuzen. Neredesin?
Şu an şey yapıyorum.
Tamam. Bugün ne yapalım kuzen?
Allah bilir.
Thank you. Düzgün söyle.
Ciddiyim ben ne yapacağımızı bilmiyorum.
Ben de bilmiyorum ki. Şimdi köyde ne olur düşünelim.
Ne olur ki?
Bence sana bir şey söyleyeyim mi?
Bence bir tane balıkçı evi yapalım.
Aa doğru.
Kanka sen bana biraz cam getirir misin?
Sanki ben şu an şeker kamışları ile ilgileniyorum yerlerine.
Tamam. Biraz bana sonra cam getirir misin?
Cam getiremem işte.
İşte sonra diyorum oğlum.
Sonra
Çünkü cam biliyorsun şey için. Aa bende cam vardı, getirmene gerek yok. Hatırlarsınız ben burayı yaparken birazcık fazla cam yapmışım. İlk yapmışım bayağı fazla cam. Bakalım neredeydi ama tam buradaymış. Kuzen bu arada stok bayağı koydum ben. İstiyorsan alabilirsin.
ne?
Odun stok koydum bayağı. Pişmiş patates falan stok koydum.
Güzel. Aa, pişmiş patates geçmez.
Niye?
Hop, pişmiş patates benim.
Oğlum sen hayvanlarla ilgileniyorsun.
Hayvanlarla ilgilenmiyorum.
Kanka sen havuç falan ben dedim ya.
Hayvanlar çok doğru mu?
Sen koyun eti falan, ben patates falan. Tarım benim. Hatırlattığım iyi oldu.
Şeker kamışını biraz genişlettim.
Okey. Bence biraz genişletmek yerine on.
Balıkçı evini nereye yapıyorsun sen?
Ben daha yapmıyorum ki. Ben şu an belediye binasının alt kısmını yapıyorum. Sonra düzelt gideceğim ya. Bence arkadaşlar pek olmadı yani ama
Buraya şey yaparız, merdivenler koyarız sırada gibi.
sadece
Ya bura belediye binası değil de mahkeme olsa güzel olur.
aslında evet mahkemeye tam benziyor.
Bak şuraya iki tane şöyle şöyle.
Yok kanka olmadı ya, olmadı olmadı.
Bak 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 bak.
Olmadı olmadı.
Yok. Bir de
Bu blok harici bir blok lazım bize.
bu blok çok iyi duruyor ama.
Aynen. Buraya ledine gitmiyor. Mesela ledinden yapalım bir. Ledine atayım biraz. Geri kaldı.
Dım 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 dım.
Kanka şimdi buraları masaları koyalım. Masaları koyalım. Bak
Belediye binası yapmayacağız mı?
Oğlum belediye binası mı dedin sen? Oğlum orada desene şöyle diyorum.
Şey yapacağız ya. Burayı elleme elleme.
Neyse tamam öyle kalsın.
Mahkeme yapıyorum ya ben zaten.
Bak öyle kalsın. O zaman ben bugün ne yapacağımı ben şey yapacağım kuzen. Balıkçının evine. Küçük olacak ama olsun hadi. Köylü getiririz buraya bir ara. Video dışı. Değil mi kuzen?
İnşallah.
Aslında şuraya bir gölet oluştursam kendi kendime. Ha, iyi olur mu?
Devlet mi?
Ha, bir yere gölet oluşturacağım. Mesela bak burası iyi.
Şöyle 1, 2, 3, 4. Şimdi kendime kendi halimde rastgele yapacağım. Rastgele kıracağım blokları, öyle daha iyi oluyor. Kırılıyor ya. Madenciye bakayım bir stoklarını yenildiyse alayım bir elmas falan bir şeyler. Hop hop hop. Hiç stok kalmamış da. Neyse hadi. Kanka 3 elması bana kaçı satarsın?
Üç elması.
Aynen.
30 tane altın.
30 altın.
Evet.
Bakayım bir dakika. Böyle 30 demirli altına bakayım ben. Bir tane altın 2 demir ediyor bu arada, haberin olsun.
Sen bana gideceksin demir mi vereceksin?
Hayır ya, biraz altın biraz demir arayacağım. Altın elma sayılır mı 8 altın olduğu için?
Ha?
Altın elma versem altın yerine.
Hayır.
Tamam. Bekle. Bir altın da buradan. Tamam. Kanka 24 demir ya 24 demir diyorum. 24 altın var. Kanka. Dur atayım bir. Sonra 6 çarpı 2 12. 12 demir atacağım. Olur mu?
Evet.
Tamam gel gel. Ben paraları koyuyorum.
İlk at.
Ben paraları koyuyorum sandığa.
Bakayım bir.
Tamam.
12, 14, 12.
3 elmasım hazır, iyi tamam. Şimdilik bu kadar alalım da sonra düzeltiriz.
Güzel takas oldu kardeşim.
Ha?
Güzel takas oldu.
Bu arada stoklarımız yenilendi, haberin olsun demiştim zaten.
Bu bloklarında ben bu arada şey kullanabilirim. Tahta. Biliyorsun değil mi? Güzel.
Ah tamam. Of. Odunculuk mesleği gibi aldı ya. Neyse hadi. Şimdi ben ne yapacaktım? Su alayım bekle. Ha uyuyalım bu arada kuzen. Bir dakika, kaçıncı güne geçiyoruz? 56. güne geçiyoruz arkadaşlar. Dur. Bekle buradan birazcık satış yapacağım buradan.
Varil lazım. Varil alalım aynen. Varil, varil. Kanka, build'e yardım eder misin bana?
Ne için?
Build. Seninle beraber yapınca yapılarımız iyi oluyor biliyorsun.
Ne?
Seninle beraber yapınca bu yapılarımız iyi oluyor biliyorsun.
Nasıl ki?
Gel, ben şu an bu gol için iyi mi?
Şey yapacağım. Level atlamaya çalışacağım.
Oğlum ya.
Sen OP var mı sende şu an?
Yok.
Bende de yok.
Aga. Bu build'e hiç yardım etmedim aga.
Kim?
Sen.
Ne için?
Normalde genel bu build'lerin çoğu.
Yo, ediyorum ben sana.
Mesela söyle bir tane.
Ha?
Bir tane söyle.
Söyleyeyim mi? Gittim ben sana şeyde yardım ettim.
Ne?
O tarlayı yaparken.
Hangi?
Hangisi olacak?
Hangisi? Söyle işte. Ben
İşte patates tarlası.
yani patatesi buldun mu? Onu diyorsun.
Hayır, onu demiyorum. Ben sana yer için yardım ettim ya.
Yani nasıl, ne yardım ettin?
Ben sana
Oğlum şey diye bir şey yok ki. Bu böyle oldu ama hadi bakalım. Meşledi. Böyle. Balıkçı birazcık şey olsun, şuradan olsun. Kır şunları. Şunu kır, şunu kır. Buradan buraya içeri doğru yapalım. Mesela varil kullanabilirim, aynen varil. Tam şuraya. Gideyim buradan şuraya. Şuradan şuraya. Şöyle. Ego. Sesin gelmiyor şu anda.
bilerek konuşmuyorum zaten.
Ha. Bakalım bir sorulara bakayım, bir şey olmuş mu? Şu patatesleri de bir koyayım.
Buradan bir şey alınmamış. Direkt alanınızı bırakıp koymaları gerek.
Her yerde Ender gözü var. Sen mi attın yere?
Oğlum nasıl atayım ki ben?
İnci.
Engine tamam al kanka o zaman. Ben atmadım.
Obsidiyenim vardı. Bekle sandığa çevireceğim. Ender sandığını.
Oğlum yok. Ende giderken kullanırız. Çevirme.
Çevirdim.
Aga ya. Neyse hadi devam edelim.
Olsun. Zaten devam ediyoruz ya.
Allah'ım. Aynen tamam böyle.
Cadı evi gibi yapalım mı? Kuzen.
Kanka karışmıyorum. Bu yaptığımı bırakacağım ben aga. Kanka şimdi yardım eder misin artık?
İstemiyordum yani, etmedim.
Oğlum ben istemiyorum mu dedim.
Evet öyle dedim.
Nerede oğlum?
Ne nerede?
O zaman benim ne haberim yok.
İyi hadi ne yapayım ne?
Şunları yukarı doğru koy.
Söyle.
Yukarılaştır.
Nereye?
Çatıyı yap biraz. Çatıyı yap koy.
Çatıdan bahsediyorum.
Tam artık çatı sende şu anda. Ben...
Çatı nasıl?
Hı?
Nasıl çatı? Şöyle mi?
Oğlum ben nereden bileyim? Çatıyı ben yapmayı... Çok basit olmadım kanka bu her şeyinde. Bence birazcık daha şu yukarı doğru şey yapsak. Merdivenle veya şeyle ne dedi?
Evet. Var mı? Ben yapacağım bir şey. 2 dakika bekle. Çatıyı bana bırak.
Çatıyı zaten sana bıraktım ya.
Tamam. Dur. Ben blok koyacağım şimdi. Blokları kır tamam.
Aslında bu pek olmadı ama.
Evet.
Bu seferki yaptığımız.
Olur mu var?
Kazan yapacağım ben bir tane. Arkadaşlar köy güzel oldu mu sence sizce? Bir de yorumlara yazmamışsınız. Baksana bir yorumlara yazmış mı köyün adı ne olsun diye.
Bir şey var.
Neyse boşver. Şey diyelim. Yapı köyü. <laughs>
Yine burada yıldırım çarpıyor ya. Bekle ben bakıp geleyim.
Tamam bak gelsin. Arkadaşlar siz bu köyde yaşıyorsunuz. Bu köye bu arada kaç, onda kaç bu şey verirsiniz? Neydi adı?
Güzel.
Kaç şu an? Ha?
Puan diyorsun değil mi?
Ha?
Puan diyorsun değil mi?
Aslında oluyor biliyor musun?
Ne oluyor?
Yapı. Hı.
Olacak oğlum tabii.
Arkadaşlar bu arada 110 izlenmeye gelmişiz herhalde. 100 veya 115 ve 500 mü?
500. Ne?
Ha, toplam 500. Yok yok, toplam 700.
Toplam mı?
Aha, toplam 700 olmuşuz.
Toplam nerede 700 olmuş bakayım?
Kanka o göstermiyor şu anda. Ama toplasan 100'ler 700'lerde ediyor.
700 diye abartma.
Kaçmış? Tamam, tam oldu. Oğlum ne çıktın?
Çok yine.
Of oluyor. Buraya bir tek şöyle bir şey yapacağım. Şuradan bir tane daha çıkart. Birazcık olmadı be arkadaşlar sizce. Olmuyor ama hadi bakalım. Kızım şuraya koy.
Seninki 500.
Benimki de hayır kanka cidden bak topla.
Topladım işte 500'lerde 552.
Hem Gel gel.
Neye geleyim?
O ne?
Girmeye çalışıyorum.
Aa, tavuk çıktı ya.
Girdim.
5, 4, 3, 2, 1.
Çatı nasıl oldu?
Bakayım bir. Gidiyor. İşte karıyorsun yapsan kanka. İşte karıyorsun ben pek yapamıyorum.
Tıp sıfır.
Şöyle aynen. Bu arada güzel oldu. Buraya köyümüze de hayırlı uğurlu olsun. Değil mi kuzen? Bence tarlacı köylü için de bir yer yapalım. Ne dersin?
Kürsücü bence şimdiki.
Kanka. Buraya sonra köylüleri getiririz ya. Şu anda yapıyoruz. Sonra köylüler gelecek. Kuzen uyuyor musun? Bence video uzun oldu. Biz kapatalım değil mi kuzen ya? Gelmesi uzun sürüyor çünkü videolar. Değil mi kuzen? Neyse o zaman arkadaşlar görüşürüz. Bay bay. Tam görüşürüz ve bay bay diyemedim ama bir dakika. Heh. Görüşürüz ve.